Evet arkadaşlar, burası yine bizim kaldığımız mahalle. Asfalt yapıyorlar. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bu görmüş olduğunuz asfalt işini yaklaşık üç sene falan yaptım. Burası da çok eski bir bina. Üniversite oldu. Evet görüyorsunuz. Bu asfalt yapılan yol yaklaşık aha, gelin damat. Gelinle damadın olduğu yerden başlıyor. Yaklaşık şöyle bir, bir kilometre falan gidiyor. Sıfırdan döküyorlar. Artık eskisi gibi bu asfaltla kaldırım arasındaki su olukları var ya, mesela burası. Taş döşemiyorlar. Belli bir ölçü aralıklarla demir koyup demirden sonra da içine asfaltla doldurup bu şekilde yapıyorlar. Şimdi bundan sonra da komple asfalt dökecekler. Ondan sonra ne söyleyeyim? Ee, şu taşlardan sonra bir santim, bir buçuk santim asfalt yukarıda kalıyor. Mutluluklar olsun.
Teşekkürler.
Bu arada sizi de çektik. <laughs> Evet. Asfalt böyle. Görüyorsunuz. Yeni çiftlere mutlulukları diledikten sonra videomuzu kısa bir şekilde kapatıp zaman diliminin yine farklı bölümünde farklı görüntülerle sizlerle olmak um- Kendinize iyi bakıyorsunuz. Yekdâhi T V'de kalmayı ihmal etmiyorsunuz arkadaşlar. Paylaşımlarımıza beğeni, yorum atarsanız seviniriz. Destek amaçlı. Her şey gönlünüzce olsun.